Evet. Bu elbiseyi ne zamandır giymiyordum. Ve bugün ne kısmet oldu. Daha doğrusu giymemiş de olabilirim daha önce. Hiç emin değilim. Upuzun bir yakası var. Oh, sıcacık bir şey. Şimdi hiç giriş falan yapmadan direkt konuya girdim ama Vlogmas'in 13. bölümüne hoş geldiniz. Bölüm, video. <laughs> Şimdi artık bu saatte açıyorum videoyu çünkü bütün gün bir şeyler vardı ve güzel şeyler de oldu. Ve bunu da kutlamak için bir akşam yemeğine çıkacağız şimdi. Onun için de hazırlanacağım. Bugün dünün aksine şu makyaj çantamı <laughs> kullanmadan böyle buraya getirdim. Kullanacaklarımı kullanırken de gösteririm neler kullandığımı. Hem de güzel olur. Yıllar olmuş sanki bunların hiçbirisini kullanmayalı. Öncelikle buradan aldığım, DM'den aldığım Essence'in Keep It Perfect diye bir makyaj sabitleme spreyi var. Ama bunu makyajı sabitlemeden önce yüze sıkmak lazımmış ki makyaj daha iyi tutsun diye. Bunu da bir make-up artist söylemişti. O günden beri aklımda. Şimdi cildimdeki kururken ben de bir bakayım bakalım. İlk defa kullanacağım ürünleri <laughs> uzun zamandan sonra. Naked 3'ü kullanacağım bugün ve herhalde ilk defa kullanacağım. Ne kadar güzelmiş paketi.
Bunu Sinem Amerika'dan getirmişti ve ilk defa kullanacağım gerçekten. Çok güzelmiş. Hep bahsettiğim Asam Beauty'nin Magic Finish'inin bu şeyini kullanacağım ama bu açık olmayan mı? Bu açık olmayan, ben kapalısını getirmişim. Açığını getireyim hemen. O Advent Calendar'dan çıkandı. Bu da geçen yılki bir yılbaşı videomuz vardı. Mert'le birbirimize 5 kategoride ürün almıştık. Onlardan bir tanesiydi bu da. Şöyle elimle, o kadar güzel ki bakar mısınız yapısına? Muz gibi. Gerçekten de muz yani. Bayağı çikolata gibi. Süngerime yayacağım. O kadar kolay yayılıyor ki. Sanki dokunduğum yer kaybolup pürüzsüzleşiyor. Çok rahat oldu. Kapatıcıyı getirmedim özellikle. Dünkü concealer'ımı kullanacağım. Bunun için de Nascita'nın bir fırçası var bu. 136. Şu fırça. Bunu kullanacağım. Hem de bu diplere de iyice erişmemi sağlıyor. Şöyle yapsam daha mı iyi olur acaba? Aynen. Şimdi ten makyajımız bitti. <laughs> Zaten çok da bir şey yapmadık. O kadar çok fırça getirdim ki göz makyajı için. Şöyle unuttuğum bir sürü fırçam varmış. Şunu Evelin'den almıştım. Hatırlıyorum. Ay düşürüyordum. Ben şununla bir kaşlarımı tarayayım. Sonra bununla en son bir güzel bir şey yapabiliriz. Şu Real Techniques'in bir tane fırçasını almıştım. Max Shadow diye. Şöyle küt bir yapısı var. Bununla göz kapağına oturtmak için yapıyorduk diye hatırlıyorum. <laughs> Böyle bir şeyler yapıyorduk. Ve ondan önce de BH Cosmetics'in bir tane karıştırma fırçası var. Bu 5 numara. Bununla bu kriz bölgeme şu Limit isimli farı kullanacağım. Böyle rastgele karıştırıyorum. Doğaçlama bir şey yapacağım. Umarım güzel olur. Bayağı rengini verdi. Şimdi bu küt fırçayla da hangi renk sürsem acaba? Liar mı? Trick mi? Liar süreyim. Pek yalancı da olmadı ama. Şöyle biraz alıp bir simli farları oturtmak için hiç dağıtmadan sadece oturtuyorum.
Oldu galiba. Sonra şöyle bir fırçam var. Şu da böyle kesik uçlu bir fırça. Bununla da şurada Dark Side diye bir şu renk, koyu renk. Onunla da kirpik dibime eyeliner yapacağım. Çünkü neden olmasın? Sadece bir dokundurdum. Böyle keskin bir eyeliner olmadı. Hiç bilmiyorum <laughs> nasıl oldu ama yaptık bir şeyler. Sonra kirpiklerimi kıvırıyorum. Ve dün gösterdiğim rimelin suya dayanıklı olanının tam boyunu uyguluyorum. Bunun fırçası çok güzel ve kalın. Kıl fırçası var. Bunu da geçen yıl Nisan'da almıştım. Yani aslında 6 ayda atmak lazım rimeli ama 10 defa falan kullanmışımdır bunu. O yüzden kaşındırana kadar şu an kullanıyorum. Kocaman bir fırçam var ve Urban Decay'in Naked paletinin sadece bu tarafını getirmiştim. Şu Naked Skin olanının. Taşınırken bunu aslında çift şöyle açılıyor. Ve bu tarafında da krem ürünler vardı. Kremlerin miladı dolmuştu. Ve kırılmıştı bu arada paletimde. Ben de gelirken getirmedim o kısmını ve attım. Bu böyle kurumadan benle birlikte devam ediyor. 5. yılımız birlikte. Normalde bunun ucuyla eyeliner <laughs> kullanırım ama bir tane de eyeliner fırçası da getirdim. Burun ucumuza şöyle üstüne şuralara. Ne şuraya mıydı? Çok unutmamışım makyaj yapmayı ya da. Güzel oldu. Ay çok hoşuma gitti. Böyle makyaj yapmak beni aşırı iyi hissettirdi şu an. Şimdi buraları toplarım gelince böyle bırakıyorum. Ve hemen Advent Calendar'larımızı açalım çünkü birazdan evden çıkmamız lazım. Evet, şimdi sıra Advent Calendar'ları açmakta çünkü eve gelince büyük ihtimal bu videoyu editlerim. Ve yemekte bitiririz gibi duruyor. O yüzden şimdiden açmak istedim. Şimdi 13 numara şurada ve küçük bir şey. Bakalım neymiş. Diyor ki Baby it's cold outside.
Oo, hep denemek istiyordum bunu. Bunlar self tanning'ler. Yani kendiniz evde kendi vücudunuzu, daha doğrusu yüzünüzü özellikle bronzlaştırabiliyorsunuz. Böyle küçük damlalar ve inanılmaz güçlü damlalar bunlar. Ben bunlardan istiyordum ama bir türlü cesaret edemiyordum ve bu yüz ve boyun için kullanılabilen küçük toplarmış. Yakından gösterebilirsem. Yapısı da şöyle. Ve çok kokmuyor. Bunu denemek istiyorum. Bunu Ocak ayında falan deneyebiliriz. Çok değişik bir şey bu. Bu hiç seyahatlik değil, böyle gerçekten denemek için bir ürün. Çok hoşuma gitti. Tipi falan da çok güzel. Yani bu Advent Calendar'ın bana farklı yönlerde de deneyimleri olacak. Çok sevdim bunu ama büyük ihtimal gelecek yıl farklı bir şey alırız ya artık. Böyle hani beğendiğiniz Advent Calendar'lar varsa bana yazın. Çünkü gelecek yıl mesela Nespresso'nun Advent Calendar'ını almayı kesin istiyorum. İçinden kupa çıkıyormuş. Bilseydim bu yıl da alırdım. Ama çok sonra fark ettim. Şimdi burada da 13 numara hemen elimin altındaymış. Bunu açalım. Bu da neymiş? Bu da el kremi ve organik vanilya varmış içinde. Güzel. Çok güzel oluyor. Tipi falan da çok güzel. Üstünde de bir zencefilli kurabiye. Yani zencefilli kurabiye olduğunu varsaydığım bir kurabiye var. Bir bakalım kokusuna. Güzel kokuyor böyle. Şurup gibi. Aromalı şurup gibi. Güzelmiş bu da, hoşuma gitti. Çantaya atarız. Evet. Şimdi Advent Calendar'ları da açtığımıza göre yemekte görüşürüz.